Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve ala Resulillah. Müslüman bir insan farz vacip olmayan, haram olmayan bir işi yapacağı zaman acaba bu iyi mi olur, kötü mü olur, Rabbim bana bir ilham verse, içime dese, bunu yapabilmek, sağlayabilmek için istihare yapar. İstihare ne demektir? İki rekat namaz kılmak, namazdan sonra Ya Rabbi bu iş hayırlıysa, bana bunu kolay et. Hayırlı değilse de beni soğut bu işten diye dua etmektir. Sonra da bir gün iki gün sonra o iş onun içinde soğursa istihare buna olumsuz işaretler veriyor. O iş daha sempatik hale geldiyse bu sefer istihare olumlu sonuçlar veriyor demektir. İşaretler veriyor demektir. Şimdi soru şu. İstihareyi ben yapmayıp bana ait bir işte. Birisine vekalet versem, benim için bir istihare yapar mısın desem olur mu? Olmaz. Niye olmaz? Çünkü istiharede namaz var. İki rekat namaz var. Namazın vekaleti yoktur. Herkes kendisi kılar namazını. Yani bu bir tembellik çeşididir. İşte ben iyi kullarından değilim Allah'ın. Hem iyi kullarından değilsin hem ilham niye bekliyorsun Allah'tan o zaman? Öyle bir şey yok. İyi kullarındansın veya değilsin. Sabah namazı kılmıyor musun? sabah namazını ben iyi kullarından değilim diye kılmadığın oluyor mu? Olur mu ya da istihare namazı ve istihare duası sabah namazının yüzde biri kadar bile değil ki ağırlık olarak ben onu yapamayayım diyesin. İstiharede vekalet yoktur. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.